Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yabancı hisse yatırımına uygun tarihsel başarısı en yüksek olan 3 tane yatırım fonunu analiz edeceğiz. Tabii ki başlıkta da anladığınız üzere bu yatırım fonlarının içerisinde yabancı hisse senetleri mevcut. Bizler aslında yabancı hisse senedine yatırım yapmak istersek doğrudan hisse seçmek yerine yatırım fonlarını tercih edersek burada hangi yatırım fonları bizim için favori olabilir bunu inceleyeceğiz. Tabii ki burada siz bunu fonla da alsanız, doğrudan hisse senedi olarak da alsanız hem yabancı borsaların yükselişindeki içsel değerden hem de dolar TL'nin yükselişinden faydalanmış oluyorsunuz. Yani dolar yükselince de sizin fonlarınız para kazandırmış oluyor. Yabancı hisse senetlerinin fiyatları yükseldiğinde de sizin fonlarınız para kazandırmış oluyor. Çift getiriyi tek enstrümanda birleştirmiş oluyoruz aslında. Burası çok önemli. Şimdi videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızdır. Bu akşam katıl tarafına Profesyonel Trade Eğitim serisinin en çok beklenen kısmı olan tecrübeler videosu yüklenecek akşam saatleri itibariyle. Orada bildiğiniz gibi adeta birebir ders yapıyormuşuz gibi profesyonel şekilde trade nasıl yapılır, hangi stratejilerle almalıyız, hangi stratejilerle satmalıyız, destek dirençler nasıl tercih ediliyor, seçilebiliyor, uzunca bir videomuz var. Mutlaka trade tarafında kendinizi geliştirmek istiyorsanız katıl kademe 3 ve katıl kademe 4'e açık olan profesyonel trade eğitim serisindeki bu videoyu kaçırmadan izleyin derim. Hemen videomuza başlayalım. Şunu bilmemiz gerekiyor ki iyi fon seçmek oldukça zor bir şeydir. Ve bu yüzden de sürekli aslında aynı fonlar üzerinde dönüyormuş gibi gözükmek zorundayız. Bu benim ve kanalın istikrarlı ve matematikle hareket ettiğinin net bir göstergesidir. Çünkü bir gün söylenilen fonu ertesi gün değiştirebiliyorsak burada bir sorun vardır. Çünkü bu bir yemek değildir ki tadında sürekli olarak değişiklik yapalım. Biz bundan sıkıldık, farklı bir şeye geçelim diyelim. Aynı şekilde biz borsada yatırım yaptığımız hisselerde de bunu sağlıyoruz. Bilanço yapısı bozulmadığı sürece, geleceğe yönelikliği bozulmadığı sürece, hedefi ve konjonktür yapısı bozulmadığı sürece keyfe hisse senedi değiştirilmez. Örneğin 15-20 hisselik bir portföyümüz vardır takip ettiğimiz. Bunların içerisinden 8, 10, 12 tanesini seçip bir portföy oluşturmuşuzdur. Giriş çıkışlar, arbitrajlar, hisse arasında kaydırmalar yapabiliriz ama bugün incelediğimiz veya beğendiğimiz, takibinin, analizinin güzel olduğunu düşündüğümüz 10 hissenin 3 ay sonra bambaşka 10 hisseyle değiştirebiliyorsak ya analizimiz yanlıştır ya da biz doğru bir mantıkta değilizdir. Burada yatırım yapmaya çalışıyoruz. O yüzden keyfimize göre, hissenin adının güzel olmasına, yatırım fonunun şeklinin güzel olmasına, sıkılmamıza göre değişiklik asla yapamayız. Her zaman biz burada matematikle yönlendirileceğiz. Bu yüzden de fonlarımızın aslında aynı sirkülasyon içerisinde olduğunu, yani aynı çemberde döndüğünü görebileceksiniz. Hocam bu fonlara daha önce değinmiştik diyebileceksiniz. Zaten önemli olan şey bizim bir sene önce değindiğimiz fonlara hala değinebiliyorsak demek ki bir sene önce favori olan fon şu anda hala favoridir. Demek ki biz bir senede favori yatırım aracında kalarak favori para kazancını elde etmişiz demektir. Bu çok önemli bir nokta. Aynı şekilde hisselerimizde de biz hala aynı hisselerde devam edebiliyorsak demek ki oralarda yüksek kazanç devam ediyor. Bilanço yapısı bozulmuyor, konjonktür bozulmuyor ve biz aynı mantıkta Doğru şekilde ilerleyebiliyoruzdur demektir. Kendimizin tasdiğini, kendimizin sağlamasını yapmış oluyoruz aslında. Şimdi gelin şu 3 fonu bir inceleyelim. Şimdi biz burada fon karşılaştırma kısmına girdikten sonra detaylı analizlerine bakmak için burada 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık, 1 yıl, 3 yıl ve 5 yıllık getirilerini görebiliyoruz. Tabii ki neye göre seçtik burada? Hisse senedi şemsiye fonu ve yabancı hisse senedi fonunu seçtik buradan. Yabancıyı seçerek bu karşınızda gördüğünüz 9 tane fonu çıkarttık aslında. Şimdi bunların içerisine baktığımızda öncelikle 5 yıllık getirilerinin bakın burada 11 katlık aşağı yukarı bir getiri olduğunu, 10 katlık, 8,5 katlık, 7,5 katlık, 7,5 katlık getirilerin söz konusu olduğunu görüyoruz. Yani bunlar çok ciddi oranlardır. Son 3 yıla baktığımız zaman aşağı yukarı 4,5 katları mümkün olduğunu görüyoruz. Son 1 seneye baktığımız zaman 2 katın ve üzerinin de mümkün olduğunu görebiliyoruz. Demek ki burada hem dolar tarafından hem de yabancı hisse senetlerinin getirisinden kazandığımız için çok ciddi bir yatırım kazanmış oluyoruz. Aynı zamanda baktığımız zaman mesela bir Nasdaq, bir S&P 500'e baktığımız zaman yeni zirvelerde de değil. Aslında bu getirinin büyük bir kısmı dolardan kaynaklanıyor. Şurada gördüğünüz gibi bir yükseliş kaydedildi. Son özellikle periyotta %10'luk ama hala yeni zirvede değiliz. Bırakın yeni zirveleri, bu zirveleri de katlamaya, egale etmeye başladığımız noktalarda yabancı hisse senetleri çok daha ciddi seviyelerde bizlere kazanç sağlatacaktır. Aynı şekilde biz burada aslında dolar TL'nin yükselişinden de kendimizi hedge etmiş oluyoruz. Neden? Dolar yukarı çıkmaya devam ediyor. Biz dolar bazlı enstrümanda kaldığımızda bu kazançtan biz de faydalanmış oluyoruz. Şimdi S&P 500'e geri gelelim ve Amerika'nın kısa bir konjonktürel yorumunu yapıp sonra fonlarımıza hemen geçelim. ABD muhtemel senaryoda, yani yapılan açıklamalara da bakacak olursak 2023'ün ikinci çeyreği itibariyle faizleri indirmeye başlar gibi gözüküyor. Böylece yabancı hisse senetleri de Türk yatırımcı için çift taraflı getiriyi tek yatırım enstrümanında birleştirebildiği için favori olacaktır diyebiliyoruz. Aynı zamanda burada hep söylediğim ve takip etmemiz gereken önemli bir kıstas. Petrol düşük kaldıkça, yani Brent petrol özellikle de 90 dolarları geçmediği sürece, yine şöyle Brent petrolün grafiğine de birlikte bir bakabiliriz. Şu anda 80 küsür dolarlar seviyesinde, 90 doları geçmediği takdirde düşük kaldıkça ABD enflasyonu da kontrol altında olacak ve ABD enflasyonu ne kadar süre kontrol altında kalabilirse o kadar hızlı şekilde faiz indirimine gidecektir. O yüzden burada Brent petrolü kontrol etmemiz çok önemli. Bunu nereden çıkartıyoruz? Global yapılan researchlere, araştırmalara baktığımız zaman petrol fiyatının ABD enflasyonunu doğrudan etkilediği ile ilgili çok ciddi yorumlar var. Biz demek ki burada ABD enflasyonu kontrol altına alınabilmesi, düşürülebilmesi için petrol fiyatları aşağıda kalırsa tamamen denge sağlanacaktır diyebiliyoruz. Hemen ilk fonumuza geçeyim, fazla da zamanınızı almayalım. İlk fonumuzda gördüğünüz gibi AFT kısa koduyla Ak Portföy'ün yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonunu görüyoruz. Bunu defalarca incelemiştik aslında. Şuradan da AFT'ye baktığımız zaman son 5 yılı %989, yani 11 katlar civarında. 3 yılda da 4 küsür katları, son 1 senede de aşağı yukarı 2 kattan biraz daha fazla getiri sağladığını görebiliyoruz. Oldukça güzel. Şimdi tüm şirketler, tüm bu fonlarda biz şunu yapabiliyoruz. Fon dağılım raporunda ne kadar yabancı hisse senedi olduğunu görebiliyoruz. Burada yine fonun risk değerini görebiliyoruz. Diğer alternatif getirilerle kıyaslamasını gerçekleştirebiliyoruz. Bakın mesela BIST 100'ün son 1 senedeki getirisi %68 olarak seçmiş. Burada %115'lik bir getiri görüyoruz.
Bir altında hisse senedi şemsiye fonunu görüyoruz vesaire. Şimdi burada biz KAP bilgi adresine tıkladığımız zaman da şirketimizin son 5 bildirimindeki işte portföy dağılım raporunu, fon gider bilgilerini, yine Eylül ayındaki bir önceki fon portföy dağılım raporlarını görebiliyoruz. Mesela biz Ekim ayındakine girdiğimiz zaman, ki ben sizler için burada açtım, bu fonumuzun içerisindeki enstrümanların nelere ait olduğunu bizlere gösteriyor. İşte Tentec Holdings oldu, Apple var, Amazon var, Alibaba Group var diyor. İşte aşağı geldiğimizde Google'ı görüyoruz. Daha aşağıda Intel'i, Facebook'u, Microsoft'u, Nvidia'yı, Netflix'i, PayPal, hangi hisselerden işte Samsung ve sağdaki yüzde oranlardan bakın hangi şirketlerden yüzde kaç oranda bulunduğunu görebiliyoruz. Bu aslında çok güzel bir şey. Biz fonumuzu alırken içerisindeki hisse senetleri de görebildiğimiz için nereye yatırım yaptığımız konusunda daha net oluyoruz. Biraz da işte konvansiyonel yabancı hisse senetlerine mi yatırım yapıyoruz? Yeni teknolojiye mi? Sağlık sektörüne mi? Enerjiye mi? İşte ileri teknoloji, yazılım, yapay zeka tarafına mı? Bunu da buradan görebiliyoruz. Tabii ki ben bunları inceledikten sonra bu fonları seçiyorum. Zaten tarihsel başarıları da kendilerinin iyi olduğunu kanıtlıyor. Yani ben burada bir 5 seneliğe baktığım zaman kıyaslamada zaten bizim seçtiğimiz şirketlerin ne kadar ön planda olduğunu da görebileceğiz. Burada baktığımızda ilk fonumuzun Ak Portföy'ün Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi fonu olan AFT olduğunu görebiliyoruz. Hemen bir sonraki fona geçeceğiz. Burada da İş Portföy'ün yabancı hisse senedi fonu olan TMG'yi görüyoruz. TMG yine baktığımızda son bir ayda %9, son 3 ayda %8, son bir yılda %73'lük bir getiri sağladığını görüyoruz. Yine orta kısa vade başarısı biraz daha diğerlerinin altında kalıyor. Şöyle bir seneliğe baktığımız zaman bakın %78'lerle daha aşağıda kalıyor. Ama 5 yıllık ve özellikle de 3 yıllıkta çok üst düzeyde olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden aslında TMG'yi biraz da buraya ekledim. Daha görece olarak ucuz seviyelerdedir bizim için diyebiliyorum bu noktada. Bir diğer anonsumuza geçmeden önce, yani bir diğer fonumuza geçmeden önce bir not vereyim. Doğrudan hisse olarak da istediğiniz yorumlarda ve maillerde görüyorum. Önümüzdeki videolarda doğrudan bir 8 hisselik yabancı hisse senedi portföyü sepeti gelecek. Orada da doğrudan hisse senedini alabilenler için olacaktır. Bazılarınız tabii ki hem uğraşmadığınız, o zahmete girmek istemediğiniz için, biraz da çünkü meşakkatli bir iş gerçekten de, doğrudan fonlarla almak istiyorsunuz. Bunlar bu 3 favori fonumuzdur. Yok biz doğrudan hisseyle alabiliriz derseniz de o zaman 8 hisselik de bir yabancı hisse senedi portföyü de yakın zamanda kanalda olacaktır. Bunu da tekrar söyleyeyim. Gelelim son fonumuza geçelim. Son fonumuza baktığımız zaman yay kısa koduyla Yapı Kredi Portföy'ün yabancı teknoloji sektörü hisse senedi fonunu görüyoruz. Özellikle son bir yıldaki getirisi çok kuvvetli, başarılı bir yönetim organizasyonu var. Bu çok güzel. Yine baktığımızda %91 hatta %92'sinin yabancı hisse senedinden oluştuğunu, yabancı borsa yatırım fonunun da %5'ini kapladığını görebiliyoruz. Çok düşük oranlarda bir mevduatımız ve yine yatırım fonları katılım payları da olduğunu çok ufak miktarda görüyoruz. Risk oranına bakabiliriz. Son bir yıldaki, son 3 yıldaki, 5 yıldaki getirilerine bakabiliriz. Yine KAP tarafından portföy dağılım raporuna da bakmanız sizin için çok sağlıklı olacaktır diyebiliyorum. Şimdi burada peki ekleyeceğimiz bir not yok mu? Var. Çok önemli bir not. Şimdi yabancı borsalara baktığımız zaman bizde %5, %10, %20, %30 yükselişler çok kuvvetli veya ralliler sayılmasa dahi Amerikan borsalarında özellikle de S&P 500 gibi bir borsada %10'luk bir yükselişi siz bir ay, hatta bir aydan da kısa süre 20 günde alabiliyorsanız bu inanılmazdır. Neden inanılmazdır? Çünkü basit matematikle yine bunu açıklayabilirim. %4'lük bir enflasyon olduğunu, %6-7'lik bir yıllık getiri oranı olduğunu, mevduatın olduğunu düşünün. Siz bir ayda %10 alıyorsanız enflasyonun, bir senelik enflasyonun iki katını bir ayda alıyorsunuz demek. Yıllık faiz oranının 1,5 katını aşağı yukarı bir ayda alıyorsunuz demektir. Bu korkunç bir oran. Yani şöyle düşünün. Borsada şu an bizim faiz oranlarımız %50 aşağı yukarı, mevduat faizini %50 kabul edelim ya da enflasyonumuzu %60 kabul edelim. Siz bunun 1-1,5 katını aldığınız zaman bir ayda %70 getiri elde etmiş gibi oluyorsunuz. Yani kıyası burada bu şekilde yapabilirsiniz. Yabancı hisse senetlerinde %10'luk bir getiri şu an için Türkiye'deki verilere baktığımızda %70 bir getiriye tekabül ediyor. Bu da korkunç bir oran. Demek ki biz bu yüzden yabancı hisse senedinde burada gördüğümüz 3 fona girmeden önce en azından S&P 500 için 4400'lere kadar bir düzeltmeyi beklemek zorundayız. Bu güvenli alım ve uzun vade için bizlere çok katkılı olacaktır. %2,5 düzeltmelerle buraya geleceğiz. Bir aşağıdaki düzeltmeyi de bir kademe ayırmalı mıyız? Kesinlikle bence ayırmalıyız. 4370'lerle burasını görüyoruz. %3.7'likte bir düzeltmeye tekabül edecektir. Mutlak suretle ki RSI'daki zaten dönüşü de görebiliyorsunuz. Daha önce RSI'nin bu şişkin noktalarından nasıl düzeltmeler yaptığını da tarihsel bakabiliriz. Şu an RSI kafasını aşağı yönde de çevirmiş. Muhtemelen önümüzdeki birkaç gün içerisinde de Wave Trend'de bir sat sinyali gelecektir. Bizim burada 4400'leri mutlaka beklememiz önemli. Yine aşağıda 4370'leri beklememiz de sağlıklı olacaktır. Bu iki kademeden almalıyız. Çünkü şu anda yabancı hisse senetlerinin bu agresif getirisi ve dolar TL'nin de lineer yükselişiyle birlikte biraz pahalıdan almış olacağız. Peki hocam neye göre pahalı? Orta kısa vadeye göre pahalı. 5 senelik bir yatırım için, 10 senelik bir yatırım için, 3 senelik bir yatırım için pahalı mı? Yani şurada gördüğümüz uzun vadeler için pahalı mı? Değil, ama yine de daha fazla kazanabilmek için şu bir haftayı biraz bekleyerek geçirmek de sağlıklı olacaktır. Özellikle de faiz kararıyla birlikte belki dolarda ufak çaplı bir alım fırsatı gelebilir. Eğer dolarda gelen ufak çaplı alım fırsatıyla yabancı hisse senedi borsalarındaki düzeltme de aynı anda denk gelirse işte 4400'leri 4370'leri görebileceğiz. Buralardan almak da bizim için daha sağlıklı olacak. Tabii ki uzun vadede kazanç zaten lineer bir şekilde, yani stabil ve yukarı doğru gözüküyor ama kısa vadede de neden kazanmayalım ki, hazır elimizde böyle bir imkan varken diyorum ve videomuzu artık yavaş yavaş sonlandırıyorum. Tüm detaylara ve fonların mantıklarına, aynı zamanda konjonktürün yorumuna da birlikte değinmiş olduk. Bu 3 fon alıp da 3 sene, 5 sene, 10 sene tutmak için gerçek manada çok sağlıklı, uzun vade büyüyen 3 fondur diyebiliyorum. Zaten Amerika'nın büyüdüğünü ve Amerika'daki şirketlerin de çok rekabette üstün şekilde büyüdüğünü de biliyoruz. Buraya ortak olmak, buradan payımızı alabilmek için mutlaka buna dikkat etmemiz gerekiyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda şunu da tekrar eklemek istiyorum. Katıl tarafına bugün başta da söylediğim gibi Profesyonel Trade Eğitim serisinin tecrübeler videosu eklendi. Yani birlikte siz de sanki yan yanaymışız ve özel ders yapıyormuşuz gibi katıl tarafındaki Profesyonel Trade Eğitim serisinin tecrübe videosu yüklendi. Mutlaka onu da kaçırmayın derim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.